Öncelikle merhaba arkadaşlar, Vital Sur kanalına hoş geldiniz. Yine teknik analizlerimizle devam ediyoruz. Bugün de Alpine Coin'i teknik analizini yapacağız. Sizler de kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açarak da tüm videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim. Verdiğim bilgi, yorum, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yaparken buradaki aldığınız bilgileri, yorumları kesinlikle dikkat alarak yatırım yapmayınız. Kendi yatırımınızı kendiniz yapınız. Bunu verdikten sonra haydi gelin şimdi analizimize geçelim. Alpine Coin'ini zaten bildiğiniz üzere şu anda bilmiyorum, biraz destek topluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim baştan. Şu üstteki Fibonacci kırıldıktan sonra ve burada zaten gördüğünüz gibi güçlü bir direnç noktası ve daha sonra kırıldı ve burada zaten gördüğünüz üzere net bir şekilde görünüyor. Burada bir tane üçgen oluştu ve üçgen aşağı doğru kırılımını gerçekleştirdi ve bu yüzden bayağı bir şu anlık düşüş halen devam ediyor. Şimdi öncelikle sağlıklı alım ne zaman yapılabilir? En sağlıklı alım tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte en sağlıklı alım, hani yukarı belki tepki vermeden şu anda alım yaparsanız şu 7 seviyelerini tekrardan kontrol etme ihtimali var. Zaten hatta şu bölgede biraz 7-8 seviyeleri, 7-8 seviyelerini ortalama kontrol etme şey var. Şu anda yukarı çıkabilmesi için biraz destek toplaması lazım. Yani tahminen belki biraz yatay gider, biraz da aşağı, az bir şey aşağı gelip daha sonra yukarı doğru kendini atabilir üst banda ve güçlü bir direnç noktamız olan gördüğünüz gibi bura hani tamam 10-11'e geçmiş ama burada sağlıklı bir kapanış görememişiz. Burada da bir fake kırılımımız olmuş ama daha sonra tekrardan aşağı doğru kendini atmış ve orta bantta devam ediyor. İki Fibonacci çizgisi arasında. Dediğim gibi en sağlıklı alımlar hani bu birden artan bir coin biliyorsunuz. Zaten bakın geçmişe bakarsanız da buraya attıktan sonra burada biraz direnç desteğe dönüşmüş. Daha sonra üst bandı. Buraya geçtikten sonra hiç durmamış. Direkt üste yapışmış. Yani mantığını anladınız. Buradan bir tepki alırsa buraya da kadar gelme ihtimali var. Yatırım tavsiyesi olmamakta ama belki biraz düşüş olabilir. Az bir şey daha düşüş bekliyorum. Daha sonra belki toplayıp kendini yukarı atma ihtimali olabilir. Şimdi indikatörlerden de yardım alarak yapalım ve videoyu bitirelim isterseniz. Destek olsan zaten bilgisayara geçeyim. Orada daha profesyonel indikatörler, formasyonlar daha net gözüküyor. Orada daha iyilerini yaparız. Çok yakında, az kaldı. Şimdi öncelikle bize EMA çizgilerimiz, EMA'lar ne diyor? Bollinger Bandlar ne diyor? Bunlar şey, bakın EMA şu anda hiç sağlıklı bir şey söylemiyor bize. EMA'nın söylediği şey halen düşüşün devam ettiği. Bakın bunu söyleyebiliriz net bir şekilde. EMA bizlere düşüşün devam ettiğini söylüyor.
Daha sonra şeye geçelim isterseniz. Bollinger Bandı. Bollinger Bandı gördüğünüz gibi alt banda yapışmış. Yani alt banddan aşağı doğru halen bir düşüş. Alt banttan şey alır, destek alır. Orta banda sıçrayıp sıçramamasını takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Zaten şuradaki bir daralmadan sonra gördüğünüz gibi Bollinger Bandları her daraldığında şöyle bir şey olur arkadaşlar. Yani bakın gördüğünüz gibi şurada bir boğazlanmış şeye göre ve burada bir tarafa kendini atar. Yükseliş ya da düşüş yönünü kimse bilemez ama bir tarafa atar. Bu sefer de aşağı yönlü bir dalış olmuş, öyle söyleyebiliriz. Şu anlık sadece alt bantta olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani şu anlık halen düşüş görebiliriz. Düşüş devam ediyor ama kendini üst orta banda atarsa ortayı direnç görür bu sefer ve oradan üst bant derken yine tekrardan eski yükselişine kavuşabilir böyle olursa. Volatilite halen satış yönünde. MACD şu anlık şey sinyali vermemiş arkadaşlar. Bakın uzun zamandır al sinyali vermemiş. Dikkat edin, yani tam şimdi alım yaparsanız düşme ihtimali var. Daha alım sinyali vermemiş. RSI da halen düşüş gösteriyor. Onu da söyleyebiliriz. Aşağı yönlü çok da çok sert olmasa da aşağı yönlü bir düşüş var. Neyse videoyu da fazla uzatmayayım, zaten bitti. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.